Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün vlogun dördüncü günündeyiz.
Evet.
Mike'le dört gündür vlog çekiyoruz ve bugün cuma. Bugünden sonra iki gün vlog olmayacak.
Cuma dedi ya, aklıma bir şey geldi.
Ne geldi? Bak buraya gelmiştik biz ve e, burada bir şeyler vardı.
Şuradan içeri girmiş.
Normalde kaldırılmış. Şimdi sizlere.
Ee, şurada şey vardı, gel vardı.
Al, lan burada biri var bu arada. İçeride.
İçeride herkes var.
Bekle. Buraya gidip bir bakalım. Normal kuruluş etmez. Zaten burada başımıza ne gelebilir ki? <laughs> Bu boru Malik'in götüne girsin.
Ya. Yok sandalye.
Yok mu?
Önce senin götünü için.
Kalk da oturalım. Çünkü şuna bakalım. Bak sese bakın. Şuna. Oh be. Bu yapraklara basmak çok iyi, çok fazla rahatlatıyor. Bir de çıtır olunca. Böyle bir yer işte. Şurada aynı kilise gene. Bugün hava güneşli. Size daha iyi video çıkartacağız güneşli olduğu için. Normalde soğuk ama gene de güneşli.
Ya.
Güneşli olmasına bakmayın, güneşli olduğu halde de çok soğuk.
Bizim telefon da
Bu ağaç çok iyi. Kuru yaprakları hiç yok ama dalları çok büyük. Dalları resmen yukarıya kök salmış. Burada da bir tane heykel var. Şimdi e, böyle gülleri görüyorsunuz, çiçekleri falan. Bitkilerin yaprağı yok ama çiçeği düşmemiş. Şöyle atladım. Gene aynı yerler. Bu sefer ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Marek konuşmuyor hiç. Şuna bakın. Beş dakika yapayım nelere bakıyorsun? Videoyu izliyor. Aç fırsatını aç. Orada sana deliriyordum. Konuşmuyorsun oğlum, bir şey demiyorsun. Ee, sen tostu neyle yaparsın? Tost makinesi. Burada dün ne kurgu çekerken düşmüştük.
Bak.
Elimi yaralamıştım dizim.
Düşmemiştin oğlum. Düşüyordun. Burada şeyler.
On like gelmedi ama ben buradan kayacağım. Marek çek beni bakayım.
Çek çek.
Şöyle ayarla bak şöyle. Gel buradan. Şöyle alttan.
Oğlum.
Şöyle eline bir indir. Şöyle ayarla, kayacağım ben buradan. Götüm.
Ayarladım.
Ah.
O kadar da
Kamerada çok çok büyük gözüküyor ama burada gerçekte çok küçük arkadaşlar ya.
pardon.
<laughs> Yaparsın la. Hadi.
Oğlum bu ayağım var ya. Çok şey bu ayağım. Aşırı fazla su var burada. Kayıyorum buradan. Şöyle göstereyim.
Arkadaşım buradan kaymaya çalışırsa
Ananı s- Aşırı fena kaydım. Burada dönüyorsa telefonu döndürebilirim. Dönmüyor. O zaman şurada dönüyorsa telefonu döndüreceğim.
burada dönüyor. Evet evet burada dönüyordu.
Tam burada ıslaklık falan da yok. Telefonu döndüreceğim şimdi. Düşmesin de. <laughs> Marek yaklaş benim gibi. Senin de yüzünü görsün kamera.
<laughs>
Telefon düşecek.
Telefon düşecek gibi hissediyorum he.
Ben de. Dururum ayarını. Arkadaşlar. Kırılmış.
Alır işte.
En kötüsü oğlum, en iyisi. Tutsana bir şuraya tırmanayım ya.
Tırmanacakmış.
Tut. Çek şöyle ayarla.
Oğlum bekle.
Az şöyle dur. Ayarla şuraya. Tırmanacağım.
Şalkanı bas.
Sen basacaksın oğlum.
Sen
Duraklatma şu videoya gelince.
Oğlum sen dedin ya şey yap diye.
Olmuyor.
<laughs>
Ya adamsan sen yap lan göt. Gülüyorsun.
Telefonu tut lan.
Ver. Yap hadi. Bok seni. Yap. <laughs> Mal ya, gel şuraya gel. Bana eskiden dalga geçiyordunuz şurayla barfix çek diye.
<laughs>
Şimdi dalga geçebiliyor musunuz?
Oğlum <laughs> ver, ver, ver kamerayı çekeyim seni. Oğlum o sıralarda şeydim.
Al şunu bak. Buramla barfix çekerim lan. Buramla barfix çekerim.
Helal helal. Lops diye yüzüyorsun.
Helal.
Şekil yapayım mı?
<laughs> Şekil yapayım mı? Yap bakayım.
İzle.
Helal helal.
Olmadı. Fazla fazla döneceğim. Oy.
Kanka. Bir
Fark etmedim ki. Öyle sallandım durdum işte, yap hadi.
ne koştum böyle şlaps diye.
Yap hadi yap. Takla at.
Aklına.
Evet. Ben takla atmadım mı? Hadi kendini biraz öne ver, şöyle bekle. Göstereyim.
Oğlum bir dakika. <laughs>
Oradan tut. Oh.
Yaparım da.
Tamam yap hadi şimdi tekrar. Video kaydını almadık. Hadi hadi hadi. Yardım edeyim mi?
Ana.
Yardım edeyim mi?
<laughs> Aa, ne oluyor?
E, bu gerizekalı yapamıyor şimdi.
Bekle yapacağım.
Bot, noob. Boş ver, seni bekleyemeyiz.
Montu çıkartayım. Montu çıkartacağım.
Seni bekleyemeyiz. Ben montla da yaparım.
Bekle.
Seni bekleyemeyiz.
Mont şey yapıyor.
Anlıyor musun? Seni bekleyemeyiz.
Bekle.
Otobüsün kaçacak o zaman.
Ha, tamam.
Allah'ım daha videoya güzel şeyler çekmemişiz. Bekle diyor. Seni mi izleyecek oğlum insanlar? Şöyle. Buradan kayayım mı lan? Şöyle. Ay telefona elveda.
<laughs>
Bana da elveda amına koyayım. <laughs> Bekleyin şimdi. Burada yürüyeceğim.
Lan Ramazan sana bir anı anlatayım mı lan, hatırlıyor musun?
An bin, bir milyon defa anlattın.
Yok da Sınıfça geldiğimiz an.
Biliyoruz ya.
Ne oldu?
Bir tane birisi burada o kadar hızlı gidiyordu ki.
Ee?
Sonra hakkı rahmetine kavuştu.
Ee? <laughs> Burada ne? Oğlum bak şu kaldı senin şurada var ya.
Ha.
Bizim evin yanında oturuyor.
Bana ne? Oğlum ayağım çok kayıyor lan. Ananı sik. Neyse. Bu kadardı. Bu kadar dedim yani, orası bu kadardı.
Gel sıra gidelim ya. Bekle başlıyor.
Ne? Zaten D X'yle gideceğiz oğlum.
Yani şimdi gitsek duruyor. Boş olur ya.
Yok. Az çekeceğiz, öyle gideceğiz oğlum. Yarım saate biri geliyor.
Yani iki, bir saate bir geliyor. Bir saat mi iki saat mi?
Bir saat. kırk dakikaya. Bir. Yok lan bir saate bir. O yirmi ikiden yirmi ikiye geliyor. Benim evin uzunluğu.
Oğlum az, az kalsın basıyordum ha.
Benim evin şeyi şey değil ha. Mesafesi. O kadar uzun değil.
Otobüs gelmesi bir de duraklarda durması.
Otobüs. Otobüs. Ha. Otobüsün gelmesi çok uzun. Burada parkur yapmıştım. İlk videoda.
Burada asas kapını yaptı.
Yani şuradan ka- kaçış yapmıştık. Alper Rende'yle. Öyle bir video. Lan kapanmış mı?
Oğlum o şu kapı açık değil miydi?
Burası kapatmışlardı biz geldiğimizde sabah. Şimdi açık. Çünkü biz bu duvarların üstünden atlamıştık.
Her sabah. Her sabah şey yapıyorlar ya.
Oğlum burası yoktu.
Hala.
Cidden yoktu. Ben görmedim. Var mıydı yoksa ben mi görmedim? Bilmiyorum. Bakarız. Sen videoyu açsana.
Yeni gelen videoya bakıyorum çünkü yeni gelen videoda gidiyor.
İzlemedin mi yeni gelen videoyu? <clears throat> Şimdi arkadaşlar bin like gelirse <laughs> şuraya atlayacağım. Marek arkana bak. Arkana bak. Arkana bak. Şu küçük olan var ya sana koşuyordu. <laughs> Gidiyor, gidiyor. Şaka. Bunu kim köpek geliyor. Köpek geliyor.
Oğlum beni bir tane ananı sikeyim.
Arkadaşlar.
Gelmiyor. Oğlum koşmaya çalışsaydı yakalardı ki. Ama sahibi şey çağırdı onu birden.
Sahibi bağırınca korktu gitti.
Sahibine geri geldi.
Geliyor mu? Gelmiyor. İyi. Hadi gidelim.
Bir
Şöyle. Bunu yatay mı çeksek? Bir gün.
Bir gün yatay çekek ya.
Öyle bir bakalım. O zaman pazartesi günü ilk gün ya.
Tamam.
O ilk günü de bir şeyle çekelim. Yatay çekelim. O zaman nasıl olacak? Öyle.
Aa bana artık şey yapmayacaksın ya.
Ha.
Telefon.
Ne?
Kim var ne getir bana.
Ne?
Artık bisikletten git ya.
Ne?
Kartım kayıp ya.
Ha.
Bir tane kart var burada benim telefonda.
Ha.
Şey. Benim kendisi. Ama şey dediler bana.
Şöyle.
Artık bisikletten git.
Ha. Biz bu trafiğe gideceğiz şu an.
Kanka. Bu videoda göstermiyor.
Ne?
Şeyi yeri. İkinci video.
İkinci videoya bakma, o videoyu izle.
İzledim zaten.
Ben izlemedim ama. <clears throat>
Bu bir ikinci kilodur.
Hı. Bizim evin oraları da çekeyim ben kayda durdurmadan. Ama bilmiyorum. Çekmeyi de bilirim yani. Unutabilirim.
Ha, video çekiyor.
Şöyle. Şöyle yani. Yakında arkadaşlarımın hepsi izler bu videoları. Hayranlıkla. Birisi gelmiyordur ama.
<laughs> En güzeli bu video ya.
Şurada bir tane değişik heykel var. Bekle biraz sansürleyeyim heykeli. Şöyle bir heykel. Şöyle. Elimle sansürledim çünkü adam tırnağını şey yapıyor. Törpülüyor. Her gün
Ne oluyor?
kaza kazayı çekiyordum ben. Video izlenecekti. Kaza çekiyordum ben. Of. İyi ki de kaza olmamış.
Alper'den bir kaçış diye bir ses.
Alper önde kaçış. Mertcan Bahar diyordu. Alper ben Alper Rende.
Ben de birinci videodan ikinci videodan.
O zaman bu videoda gözüküyor. Sadece. Değişik. Sen etrafı bir çeksene. Şu açıda. Şu açıda etrafı çek. İlerle ben.
Böyle bir yerdeyiz arkadaşlar gene. Yani her tarafta biz varız ya. Her yerdeyiz. Ha, Ramazan ne yapıyor? Orada macera bağlıyor. Biz de böyle çekiyoruz arkadaşlar. Burada şey yapıyorlar, yolu yolu falan ediyorlar falan. Yol düzeltiyorlar. Şurası neresi bilmiyorum. Garaj. Evet, garaj. Şurada şöyle, burası da garaj ama üstü kapalı gibi. Arabalar falan var. Bisiklet var. Burada çok iyi ya. Şurası da var. Bu çok iyi. Burada çok insan var yani. Neden her tarafta şöyle. Ama şey olarak. Ses çok şey olacak arkadaşlar ya. Çok rahatsız olacak size. Abi biz de böyle arkadaşlar biraz dolaşacağız. Burada çekiyor ama göremiyorum. Böyle arkadaşlar bir yerdeyiz. İş şey yapıyorlar, yolu düzeltiyorlar.
Şöyle bir şey.
Ses yüzünden anlaşılmıyordu benim ne dediğim.
Buradan gideceğiz. Ananı sikeyim, araba çarpıyordu. Direkt yola bakmadan atladık ya.
Kötü oldu işte.
Bir daha bu hataya düşmeyiz.
Ben baktım sen koşuyorsun. <laughs> Ben arabaya bakıyorum sen koşuyorsun.
Arabaya bakıyorsun ama yolun ortasındasın oğlum.
Ben ne yapayım abi?
Ama biz haklıyız. Evet, burada öyle. Yola atlamadık normalde. Araba hızlı geldi gerçekten de.
Yani her bok birisi insan da bizi yani.
Şöyle etrafı çekiyor. Burası ana yol.
Burayı hatırladın.
Hı. Gelmedik ki biz buraya.
Geldik ya. Yok.
Muhammed'e gidiyorduk. Gelmedik biz şuraya geldik.
Buraya, buraya gelmedik. O taraftan
Burayı sadece gördük. Ne diyecektim size?
yani lan.
Emre demiş ki git demiş bir ara sokakta bağır demiş. Eğer şey olursa eğer gelirse sikerler demiş. Bağırsan yaparlar mı? Yapmazlar.
Yapmazlar. Yani çünkü burada çok normal yani. Gece gece bağırışma sesleri. Bizim orada hava havai fişek sesleri geliyor.
Evet yani gece gece bağırışma sesleri pek olmuyor. Yani ben burada bağırsam öyle yapmazlar.
Yani bir şey demezler ki la. Normal.
İnsanlar deli diye geçiştirir kendini. Yani. Kimse ne yapıyorsun lan sen demez.
Yani.
Şurada bir tane çocuk ıslık çalıyordu. Kimse ne yapıyorsun lan demedi bizden başka. Biz de içimizden dedik. Bu otoparkı göstermiştik. Buradan geçmiştik. Şurası Muhammed'in evi demiştik.
Buradan ilerlemiştik.
Burada göstertecek yer kalmadı bu sefer. Otobüste gidip göstereceğiz artık pazartesi günü.
Pazartesi günü belki benim evin o tarafta çıkıyor. Belki benim evin o tarafta.
C beşin oraları çekeriz. Sonra benim evin oraları, sonra senin evin oraları. Sonra da belki yeni şehirlere gide geliriz, gider. Trenle.
Buradan geçtik mi?
Burayı gösterdiğim diğerki videoda buraya gelelim. Şu an video on sekiz dakika olmuş. yirmi iki dakikada bitireksen bir saate bakar mısın? Saat kaç? Yani senin otobüs kaç baksana.
Biliyordum lan.
Tamam daha var o zaman. Markete markete gireriz.
Ya. Hangi markette ki?
Fark etmiyor. Walmart'a gidelim.
Bunlar yok.
Bende para var.
Hem de Walmart'ta çok şey takılıyoruz yani.
Sen biraz bize tost makinesini anlatırsın.
<laughs>
Dün anlatamadığın şeyleri bugün bence anlatırsın.
Bugün anlat.
Dün biraz stresliydi. Biraz zor durumlar yaşıyordu. Götten veriyordu. Şu an ne diyordun sen? Az önce bir hareket yapmıştın. Yapsana tekrar.
Ne yapmıştım ya, sana böyle dokunmuştum. Evet.
Ha, götten verirken yaptığın hareketleri yapmıştın. Hadi olur şuraya da şurada gidelim. Şöyle göstersin, ben hazırlayayım. Şöyle.
<laughs>
Şaka istiyor musun?
İstiyorum ben.
İsteme, ben de atacağım zaten.
Oğlum sen etrafı çeksene beni çekeceğine. Hı? Etrafı çeksene.
Ama sen çek lan. Bakalım sen
Böyle Walmart'a doğru giderken bu taraflar var arkadaşlar, böyle marketler.
niye sesin kısılıyor?
Bu.
Senin. Ben çekerken sesin açılıyor, sen çekerken sesin kısılıyor.
Bilmem. Doğru. Neden acaba?
Malsın çünkü.
Benim kanki.
Ee,
He, sen ne kadar iyi kalpli bir insansın. He?
evet, çantayı bir kapatayım. Duraklatmışım. Burada biralar falan var. Malek götü duraklatmıştır kesin beni.
Ya.
Ma- telefon Malek'in eline geçiyor, duraklıyor. Evet, ilk defa iPhone görüyor.
Bazı iPhone'lar oldu.
Şöyle bir tane şey bisiklet sürünce. Burada insanlar. Deli. Burada. Deli. Yerre. Ne olacak oğlum?
Önceki videoyu birleştirdin mi? Diyeceğim mi? Birleştirmişsin.
Birleştirdim. Bunun burada rezil anısı geçmişti. Onu da şimdi yaşayacağız bence.
<laughs> Yok yok. Bence yeter.
Bence de senin gerizekalılığından yaşayacağız kesin. Sana gidip en zorunu soracağım şimdi. Bu ne işe yarıyor diye.
Ya.
Şimdi
Hani şurada boks makinesi var orada.
burada. Bir de.
Burada değil o taraf.
Oradaydı o.
Hı.
Şimdi burada var mı?
Var var oğlum.
Nerede?
Gel bak tam karşımızda.
Nerede?
Biraz sonra şöyle gidelim. Tam karşımızda şişe. Gel.
Of, gördüm. PlayStation oynuyor. Hadi gel bir tane FIFA'da çok iyi.
Dur ben de sana çekeyim.
İnternet kafe yok burada ya. Çok kötü, gel. Volvor'da gideceğiz.
Bir gün deneyek lan bunları. Boks makinesini.
Deneriz. Deneriz, videoyu da çekeriz.
Abi ters taraftan vuruyorum ayağımla. <laughs>
Bu.
Öksürüğüm tuttu lan.
Tong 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 tong. İlk videom olsaydı şu an girerken içeride senin ben sesinin var ya, kaydı kapatırdım. Şimdi öyle pek korkum yok. Biri ne der, ne içer, ne konuşur. Aa lan Bober. Bober. Burada.
Schneemann.
Hayır Malek man.
Ya. Ya tamam arkadaşlar.
Malek'in saçını göster.
Ya saçımda tamam böyle küçük küçük beyazlar var da. Oğlum benden dalga geçmeyin lan.
Ben Şiniman.
O her var, ne olabilir? Belki sende bile olabilir.
Bak.
Kanka bak olabilir diyorum. Bak git Muhammed'e bak. Aleyhisselam'a bak.
Muhammed'de Alessio da var ama ben Muhammed Alessio muyum? Bende yok.
Oğlum sen de çıksa ben sana yapacağım.
Lan benle çıkmaz.
Çıksa ben sana ne yapacağım?
Aslanı kediciye dönüştürmüşler Galatasaray'da.
Ne?
Bober ekmek yiyor. Bober portakal yiyor.
Dober ekmek olmuş oğlum. Dober ekmek yemiyor.
Bober huyunu gösterecek. Bober kuzisi var.
Ekmek olmuş ekmek. Benim bisiklet almış oğlum.
Kilit milit var burada işte. Bilgiler gibi. Naik gel buraya bakayım. Bu ne işe yarar bize anlat.
Ne bak. Ne?
Bu.
Arkadaşlar mesela bu
Ağzını yüzünü değiştirme. O sakızı da bildin çiğne avrat mısın oğlum? Hadi.
şöyle
Böyle arkadaşlar bu. Üçlü. Kaçlı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizli priz.
dört, beş, altı, yedi. Lan yedi la. Bak.
Ne oldu?
Bu sekiz ne var? Bir dakika. Bir, iki.
Ne oldu?
Aa bak burada şey var.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Küçük.
Bu altı.
Burada küçükler var.
Burada bunlar ne işe yarar? Bize söyle, anlat.
Valla ben de anlamadım.
<laughs> Ben de anlamadım. Bu da konak çöpleri. Maliye çok lazım. Su torbası.
Gidek mi? on iki üç geçe.
Daha bir şey alacağız. Daha bir şey alacağız.
Tost makinesine gidelim mi? Sarar mı?
Yok. Hadi videoyu burada kapattık. Hepinize görüşürüz. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Yok bekle bekle.
Buldum.
Kapatmıyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi de e, videoyu kapatırken de hepinize görüşürüz arkadaşlar. Hadi biz bir şeyler alacağız ve videoyu burada kapatacağız.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi Allah'ım.